Çok uzun süredir sinemada film izleyemedik. Aylardır sadece Netflix gibi platformlarda yeni filmler yayınlanıyor. Ancak bu durum yakında değişebilir. Ülkemizde sinemaların açılması bir Temmuz'a ertelendi. Pandemi yüzünden çekimler aksıyor ve erteleniyor. Bu da doğal olarak filmlerin vizyon tarihlerine yansıyor. Gerçekten gelecek filmlerin sayısı çok birikti. Pandemi olmasa şu an filmlerin çoğunu izlemiştik bile. Bu filmler arasında bir film var ki bizi çok heyecanlandırıyor. O kadar heyecanlandırıyor ki her sabah uyandığım gibi filmin fragmanını izliyorum ve geceleri Robert Pattinson'ın fotoğrafına bakıyorum. Şaka şaka, sakin olun, öyle bir durum yok. The Batman filmi gelmiş geçmiş en efsanevi Batman filmi olacak gibi duruyor. Bu çok iddialı bir cümle gibi gözükebilir. Evet, Batman geçmiş yıllardan beri birçok yapımda karşımıza çıktı. Özellikle de Christopher Nolan'ın Batman üçlemesi gerçekten muazzamdı. Christian Bale'in harika performansını da unutmamak lazım. Christopher Nolan The Batman filmi için heyecanlı olduğunu söylemişti. Film çizgi romanlardaki gibi karanlık bir havada geçiyor. Batman diğer filmlerin aksine daha ürkütücü ve ciddi bir yapıda olacak. Aksiyon sahnesinden çok Batman'in dedektiflik yönüne odaklanacak. Yani Joker filminde de gördüğümüz gibi daha çok karaktere odaklı bir film olacak. Bu tarz hikayeleri seviyorsanız Batman Dedektif Hikayeleri serisini okumanızı öneririm. Film içinde Batman ilk yıl çizgi romanından esinlendiği söylentileri var. Filmde Bruce Wayne Batman'liğinin ikinci yılında olacak. Neredeyse daha yeni Batman olan ve Gotham'daki büyük yozlaşmayla nasıl mücadele edeceğini tam olarak bilemeyen Batman aynı zamanda Riddler'ın verdiği bilmeceleri çözüp onu yakalamaya çalışacak. Riddler gerçekten harika bir kötü adam. Özellikle Jim Carrey'nin Riddler'ın aksine daha acımasız ve karanlık bir Riddler izleyeceğiz. Bu karakterin filme harika bir hava katacağını düşünüyorum. Aynı zamanda filmde Penguin ve Catwoman'ın orijin hikayelerini izleyeceğiz. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla bu karakterler de iyi duruyor. Özellikle şu sahnede Batman'in delirip adamı yumruklamaya başlaması ve intikamım demesi gerçekten harikaydı. The Batman üç film olarak düşünüldü. Yani hem Batman'in hem diğer karakterlerin yavaş yavaş gelişmesini izleyeceğiz. Diğer hiçbir D C filmiyle bağlantısı olmayacak film son ertelemenin ardından dört Haziran iki bin yirmi ikide vizyona girecek. Joker'in de ilham aldığı Chinatown ve Taxi Driver filmlerinden ilham alan filmi beyaz perde görmek için sabırsızlanıyorum. Bu arada Chinatown ve Taxi Driver'ı izlemediyseniz kesinlikle izlemeniz gerekiyor. D C iki bin on yedi yılında Justice League ile her şeyi batırmıştı ancak sonradan yaptığı hamlelerle yeniden D C filmleri için heyecanlanmaya başladık. Bu arada harika film Joker'in ikinci filmin çıkacağı da kesinleşti gibi bir şey. Bunu da ek bilgi olarak verelim.
Bugünlük konuşacaklarımız bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olun ve beğen butonuna tıklayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.